Çok değerli Orta Bayındırlılı hemşerilerim. Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Çankırı ilinin Orta ilçesine bağlı olan Ortabayındır köyündeyiz. Çankırı iline 78, Orta ilçesine 14 kilometre uzaklıktadır burası. Beyazlı, pembeli çiçekler karşılıyor bizi bu güzel köyde. Yaradan nasıl da güzel yaratmış. Yol kenarında bir bahçe görüyoruz. Lahanalar, elmalar, armutlar, domatesler ve daha neler neler. Yemyeşil ağaçlar. Aradan geçen bir dere. Koca koca dağlar. Gerçekten de nereye baksak tefekkür edecek bir şeyler buluyoruz. Her evin önünde küçük de olsa bir bahçesi var.
Burası 100 yıllık bir ev. Kimler yaşamış acaba burada? Ne sevinçler, ne acılar yaşanmıştır dört duvarlar arasında. Şimdilerde kapısı kapalı, ışıkları sönük. Köyün geçmişi çok eskilere dayanıyor. İlk olarak 1176 yılında kurulmuş. Ancak 1307 senesinde yerleşim alanı olarak faaliyete geçmiş burası. Sizi Ümraniye Çankırılar Derneği kurucularından Selahattin Erbaş'la tanıştıralım. Kendisi Orta Bayındır köyünde doğmuş, büyümüş. Ama şimdilerde ise Ümraniye'de yaşıyor. Köy hakkında bilgiler alalım kendisinden.
Köyümüz daha önceden tarımla uğraşıyorlardı ama tarımla doymadığı için insanlarımız hep gurbete gitti. %90'ı şu anda gurbette. Memleketimizde fazla kalan yok. Ama yazlar olduğu zaman kalabalık oluyor. Yalnız köyümüz sizin de gördüğü gibi çok güzel.
Burası tarihi bir cami. 1307 yılında inşa edilmiş. Cemaat de yerini almış. Çok rahatsız etmeden sessizce küçük bir çekim yapıp çıkalım hemen. Caminin iç kubbe kısmı muhteşem görünüyor. Merdivenler de ahşaptan yapılmış. Ve 3 katlı bir cami burası. Minber ve kürsüde ahşap oymacılığı kullanılmış. Mihrap ise çini desenli taşlarla kaplanmış. Çiniler tam 50 sene önce döşenmiş bu camiye.
Burası da caminin odası. Burada hem Kur'an eğitimi veriliyormuş, hem de köyün önemli kararları burada alınıyormuş. Baksanıza, toplanmış köylü demek karar alma vakti. Köyün yan yana dizili 4 çeşmesi var. Çeşme hala yapım aşamasında. Ay çiçekleri dönmüşler yüzlerini güneşe. Bu köyde 15 senedir fasulye festivali yapılıyormuş. Necati Karlıoğlu, 1956'da doğmuş. Köy hakkında bize biraz bilgi verir misiniz dedik. Sağ olsun kırmadı bizi.
İlkokulumu burada bitirdim. 1960 senesinde okulumuz kuruldu. Fasulye Festivali yapıyoruz 2005 senesinden bu yana. 15 senedir festival yaptık. Her sene 4-5 bin kişi katılım oluyor. Bu festivalimize milletvekillerimiz katılıyor, valimiz, kaymakamımız, ilçe kaymakamımız, müdürlerimiz, yakın köy halklarımız, komşularımız katılıyor.
1963 senesinde yapılan okul kapanmış. Sonrasında ise köy derneği olmuş. Burası da Dibek Taşı. Mesire alanında bulunuyor. Burada festivaller ve piknikler yapılıyormuş. Burası da köyün mezarlığı. Kapıda her canlı ölümü tadacaktır yazıyor. Evet, bir gün bizler de tadacağız. Ölmüşlerimize rahmet diliyoruz.
Burada hep tarım yapıyorlardı. Ama tabii öküzle tarım yapıyorlardı. Hayvancılıkla hemen söyleyeyim. Ama tabii burada biraz kırsal olduğu için çok geçim kaynağı çok zordu burada esasında. Zor olunca da ne yaptık? Vatandaşımız işte bundan 40 sene önce, 40-50 sene oldu hemen. Herkes İstanbul'a hicret etti. Yahut Ankara'ya hicret etti. Çünkü burada hakikaten çok zordu. Ha şimdi ama kimse de tarım yapan yok. Anca işte bağ bahçe ekiyorlar Ankara'ya. Ya yazın çok iyi de kışın biraz sert geçiyor burada. Kış şartları ve çok, çok ağır burada ama yine vatandır. Buraya geliyoruz yazları. Hemen söyleyeyim. Kışın da geliyoruz yine de.
Köy insanı sıcak, güler yüzlü, ikramsever. Evler hep dolup taşar. Bizi gerçekten çok güzel ağırladılar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Unutmadan Ümraniye'ye yerleşmiş olan vatandaşlarımıza memleketlilerinin selamı var. Bakın bizi nasıl da güler yüzlü yolcu ediyorlar.
Şimdiki başkanımız İsmet Yıldırım Bey'e de teşekkür ediyorum. Ekibine de teşekkür ediyorum. Kendisiyle görüşmüştük zaten. Bu sene Fasulye Festivalimiz olmadı. Olsaydı kendisini davet edecektim. Biliyor zaten kendisi de. İnşallah bir dahaki dönemlerde şimdilik resmini görsün, sonra da kendisini görecek diyorum. Hepinize saygılar ve selamlar sunuyorum.
Biz yine geleceğiz, yine sımsıcak bir bardak çayımızı içeceğiz. Hoşça kal Orta Bayındır Köyü.